Selamlar arkadaşlar, ben as a Script. Bugün sizlere oynasana.com ile birlikte bir çekiliş yapıyorum. Kanalımdaki ilk çekiliş videosudur. Genel olarak ilk çekiliş videomdur. İlk defa bir çekiliş yapıyorum. O yüzden katılımı sizden çok büyük bir katılım bekliyorum. 5 kişiye 1000 papel veriyoruz. Açıklamadaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak arkadaşlar işte Instagram takibiyle şunu bunu takip oradan gösterir size. Artı 10 puan bilmem ne, şansınızı daha fazla arttırıyor. Unutmayın, kesinlikle hepsine katılın. Ayrıca Papel ve istediğiniz diğer tüm oyunları en uygun fiyata oynasana.com'dan alabilirsiniz. Çok en ucuz site yani çok çok ucuz şeyler, indirimler ve çok iyi indirimler var. Buradan Fortnite Papel'e tıklayalım arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir şey var mesela, ben bunu satın aldığım zaman bana otomatik olarak hani güvenilir bir site ki bana faturasını mail adresime yolluyor yani. Onu da size belirteyim. Buradan sepete ekle diyelim, beraber alalım şöyle. Buradan cüzdandan öde diyelim. İndirime bir script yazıyoruz. Bak, script yazdığımız zaman uygula diyoruz. Bu bize ne kadara geliyor? Hop, 290 liraya kadar düştü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir papelimizi aldık. Tekrar hatırlatayım, açıklamadaki linkten tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Unutmayın, videoya geçelim hadi, let's go. Selam arkadaşlar, ben as a Script. Bugün sizlere çok istenen bir videoyu yapacağım. Bir tane arkadaşın yorumu var arkadaşlar. Onu şu an bir ekrana veriyorum. Bir saniye ekrana veriyorum. Böyle bir arkadaş çok güzel bir yorum yapmış. Böyle yorum yapanları çok seviyorum arkadaşlar. İşte bunun hepsini okumayacağım, özet geçeceğim işte. İşte adam demiş ki düzgün yorum yapalım. Şimdi bir sonraki yapabilirsin, şunu da yapabilirsin. İlk videomda daha çok bu ilgi önem verdin. İkinci videoda turtle falan. Üçüncü videoda çocuk demiş ki orta mesafeden gördüğüm bir dakika nasıl agresif push yapılır? Weapon swap nasıl dediğimiz shotgun'dan SMG kombosu nasıl en efektif kullanılır falan filan demiş. Edit play nasıl avantaja girebiliriz? İşte çocuk mantıklı şeyler soruyor. Ben de bunu size arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bir rakip var. Tabii rakip öyle durmuyor arkadaşlar. Mesela rakip orada size bakıyor. Tamam, size bakıyor. Sizin yapmanız gereken hani şöyle hemen şöyle bir kule yapayım, anladın mı? Böyle bir şey yok. Böyle kule yapam da rakibe oturup sıkam. Yok abi böyle bir şey. Hadi bak, play şudur. Şimdi bir kere bunu yapan oyuncu iyi bir oyuncu değildir abi. Çünkü genelde pub oyunlarda hani siz soloda win alamıyorsunuz. Mesela bu adam bunu yapıp oturmuşsa yani çok genelde iyi oyuncu olmuyor bunlar. Bunlara direkt şöyle ikili rampa push atabilirsiniz. Bak bunlara mesela bak böyle bir anda aşağı inip, anladın mı? Devam edebilirsin böyle. Bunlara atılacak bir sürü push var arkadaşlar. Bu tarz oyuncular genelde iyi oyuncu olmakları için build'i çok zayıftır bu oyuncuların. Çünkü iyi bir oyuncu olsa kalkar rush'lara oturmak yerine, anladın mı? Abi bu pub oyunlar için geçerli. Mesela nasıl bu mesela bu pozisyonda diyelim. Tamam, böyle kötü bir pozisyondayım. Mesela kanka beni darlasana, darla kanka beni, darla. Darla darla, evet darla. Mesela bak darlıyor şu an bak. Bak mermisi tam reload'a girdi. Bak mermi reload'a girdi. Geldim bak, low'una geldim. Sonra çıkıp şöyle high alıyorum, anladın mı? Bak çıkıp böyle high alıyorum. Rakip tabii kötü olduğu için bu build'i çok zor yapıyor mesela. Bak kaldı mesela oradan. Kötü bir oyuncu low'da kalır, anladın mı? Yani bu tarz bir play'e sahip oyuncular hiçbir şey yapamaz size karşı. Tamamen dedim ki building'e önem verin. Yani en basit örneği dediğim gibi bu push atarak rakibe mesela böyle yaklaşacaksın mesela, örnek veriyorum. Mesela kanka şuraya doğru gelsene, şuraya doğru.
Gel gel gel. Kanka şuraya iki tane şey yap, iki kat daha yap oraya. Dur bir kat. Aynen bir tane daha yap, bir tane daha. Tamam dur kanka. Şimdi mesela şuna bak, mesela böyle böyle yaklaşasın. Gösteriyorum. Buna yaklaşma şöyle olur. Gelirsin böyle. Mesela anladın mı? Rakip mesela sana bakmaz mesela. Örnek veriyorum. Rakip sana bakmaz. Rakibe yaklaşmak için şöyle. Anladın mı? Rakibe bir sürü yaklaşma çeşidi var yani. Rakip bazı rakiplere böyle gittiğiniz halde bazıları size sıkmıyor. Mesela onlara da böyle dediğin gibi mesela şöyle de yaklaşabilirsiniz. Bu tamamen hani o anki play'e bağlı. Rakibe yaklaşmak için sonra bol bol build yapın böyle falan filan. <clears throat> Her neyse. Yani dediğin gibi bir tane kule yapmış oyuncuya böyle rush atabilirsiniz. Mesela agresiften kastım da şu mesela benim. Mesela örnek veriyorum, Deagle var mı kanka bu chestlerde?
Evet var. Sağdakilerde olması lazım.
Tamam var, buldum.
Ha, onda da var mıydı?
Mesela benim silah build'im. Silah build'im mi diyeyim? Ne kanka, ne diyor buna? Hani silah dizilim.
Loadout.
Ha, loadout'um işte. Benim Pump SMG Deagle mesela. Bu çok agresif bir play. Yani bunları kullanıyorsam agresif oynamak zorundayım. Pop up, hani pop up diyorum. Solo pop up, solo pop'larda hani her türlü agresif play sahibi. Mesela rakip kanka o üzerine çatı koysun. Üzerine hani çatı üzerine kapat kanka. Turtle orayı kendine. Mesela rakip tamam orada mesela oturdu. Rakibi şöyle yaklaşıyorum, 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 geliyorum. Geliyorum buraya hop, anladın mı? Alıyorum böyle, kırıyorum burayı, anladın mı? Hop, kırıyorum burayı, altına camı koyuyorum. Mesela rakip hiçbir şey yapamıyor bir pozisyonda. Ya mesela bu agresif play'dir. Ha bunun diğer play'i var kanka. Yine koy, koy zemini kendine. Ay şeyine, merdiven. Aynen önüne de kapat kanka. Önünü de kapat. Mesela örnek veriyorum. Buraya geldim. Kanka burayı kıracağım, tamam mı? Tut bak. Burayı kıracağım, tut tekrar. Bak mesela alamıyorum. Mesela bir oyuncu bak bunu yapıyorsa size yapmanız gereken şey şu olacak. Mesela bir daha kıracaksınız, hop yemedim. O sonra geleceksin buraya hop. Bak bak anladın mı bak. Bak mesela burada kaçırdı. Mesela bu en basit örneği bu. Yani mesela şu an alamadım ama hani bunu rakibi şaşırtın mesela. Gelin sonra buraya öbür tarafa gidin falan filan. Ya da mesela hiç beklemiyorum camiyi alın böyle açın şöyle. Mesela cami buraya bu zemine anka, verme tamam verme bana burayı. Mesela buraya bir tane vurun. Mesela buraya bir tane vurun mesela örnek veriyorum. Bir tane daha vurun bak vermiyor. Mesela bunu böyle yapın vermiyor değil mi? Vermiyor. Vermiyor. Bak dikkat edin burada açıp vurabilir. Mesela bir tane vurun. Kapatın. Sonra mesela ses yapın. Başka bir ses yapın. Sonra gelin. Hop. Anladın mı bak? Hani rakip bırakıyor istersen. Her burada kim olsa bırakır. Bir tane vurup böyle kapattıktan sonra başka bir yere böyle ses verin. Başka bir yerde fight yapıyormuş gibi, anladınız mı? Yani birçok play var arkadaşlar. Sonra mesela diyorsunuz ki işte abi pump shotgun'ı en efektif nasıl kullanabiliriz? Sen kullanıyorsun falan. Ya mantık şu işte, rakibe geliyorsunuz böyle sıkıyorsunuz. Sonra SMG'ye tarıyorsun abi, bunun şeyi yok ki. Bunun mesela pump'ı kaçırmamaya çalışın. Bak mesela örnek veriyorum. Pump'ı sıktınız değil mi mesela rakibe? Geldiniz pump'ı sıktınız. Direkt build yapın mesela. Bak sık hop direkt build yapın. Gelin böyle hop sıkıp direkt build yapın. Bunu yapmazsanız mesela örnek veriyorum. Rakiple gel kanka bana. Geç karşıma.
Dur kanka orada. Mesela kanka sen bu build yapmayan bir Bambi'sin, örnek veriyorum. <laughs> Tabii gerçi öyle değilsin kardeşim, ayıp ediyorsun. Her neyse. Mesela kanka sen mesela yolunu kaybetmiş Bambi gibisin. Ben sana geliyorum kanka mesela. Kanka bana sıksana. Bana AR'le kanka. AR'le sık bana. Bak görüyor musun? Bak bu build yapmıyor. Bak hop şöyle. Anladın mı? Bak bak hop. Bak aynen kanka Bambi gibi devam et Bambi gibi hop. Bak mesela hop. Anladın mı? Bak bak hiçbir şey yapmıyor bak. Hiç bak. Bak gördün mü bak. Bak gördün mü bak. Gördün mü? Yani bu tarz oyunculara yapılabilecek play bu. Sakin oynayın. Bak çünkü bak bu tarz bir oyuncu geldiği zaman işte bunu yapın. Yani böyle abi ne yapacağım? Uf, adam bana sıkıyor, adam beni tarıyor, ölürüm falan mantığıyla düşünmeyin. Rakip iyi bir oyuncuysa zaten döner build yapar. Mesela kanka ufaktan şey yap kanka, mesela sık bana, anladın mı? Bir tane şunu yap. Hani sık mesela bana şunu yap. Anladın mı? Hani zor ama bak hızlı yapma. Hani normal play'se. Başla kanka. Aynen. Ama bu build fight'e çıktık ama <laughs> ya dedim. Bak mesela bir dakika dur. Mesela bak mesela ben high'ı aldığım zaman bazı oyuncular böyle hani mesela build yavaştır, böyle kırmaya çalışır. Kırar kırar sen tutarsın mesela. Ha kırsana, kır kanka altımı, kır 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 kır. Aynen kır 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 kır. Bak mesela he, devam et. Bak kır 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 kır. Bak mesela bunun mermisi reload'a girdiği zaman aç sık, anladın mı mesela? Mesela bu tarzda bir oyuncu vardı böyle hani ufaktan böyle eli kolu tutan build yapan ama dönüp de böyle hani build'i tarayan. Adamın mermisi reload'a girdiği zaman açıp sıkacaksın. Canın isterse bir olsun aç sık abi, anladın mı? Anlatmak istediğim bu. Şimdi Deagle'la size en basit play'i, şu play'i anlatayım ben size. Kanka bir tane turtle yap, turtle yap. <clears throat> O mantığı anlatayım size. Şimdi bu arada bu taktik iyi oyunculara da işe yarıyor. Kanka şey de yap, hani zıplayıp merdiven de koy kanka. Kanka mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Bu oyun tamam mı? İçeride shield basıyor. Siz geldiniz kanka. Kanka etraftaki build almaya çalışma kanka. Mesela adam içerideki build mesela geliyor, siz geldiniz böyle hop. Açın bunu da şöyle. Anladın mı? Tabii bu edit'i kapı yapmayın. Kapı yapınca sıkıntı oluyor. Kanka tekrar yapsana. Kapı ben yanlışlıkla yaptım. Şey kapat kanka. Mesela gelin böyle. Bak bu arada mesela bak buradan alırsınız. Bak buradan aldığınız zaman mesela edit'i buradan alırsanız sakın şöyle açmayın. Hani bu %50'ye girmek oluyor. Şurayı açın, şunu kırın, kapatın. Anladın mı? Hop. Hani rakibi şaşırtın. İçeri bu arada çatı koymamın sebebi siz bunu kırdığınız zaman mesela örnek veriyorum. Ben bunu zıpla kanka. Mesela ben bunu mesela rakip, ben rakibi diye bunu kırdım. Direkt zıplayıp merdiven yapmaya çalışırım mantıken. Herkes onu yapar. Ama sen gelip burayı açıp bunu koyarsan rakip şok olacak. Elinden al, al kanka eline bu ilde. Zıpla kanka, zıplayıp merdiven koyma. Ha bak böyle kalacak işte. Rakip böyle kalacak. Siz de free shot doğacak size ez abi. Mesela sıkın, adam eline silah aldı. Kapatın, anladın mı? Açın bir daha sıkın. Yani bu tamamen şeye kalmış. O anki play'inize kalmış. Nereye derseniz o size kalmış. Başka ne gösterebiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Mesela pub oyunlar dediğin gibi agresif oynayın. Sürekli fight'e girin. Ne var kanka, aklında var mı bir şey?
Ne zaman pushlayıp ne zaman geri çıkmalıyız ve çıkarken nelere
Mesela örnek veriyorum. Mesela ben aynen mesela kanka bana bir headshot alsana.
Ben sana high bir damage vurdum.
Bir tane headshot al. Bir tane daha at. Ölür müyüm? Yok, ölebilirim. Dur. Yok, ölmem. 79 vurmaz lan, vur vur. Tamam. Mesela örnek veriyorum, tamam, low kaldım. Mesela ben burada, tamam mesela. Beni darla kanka. Darla, sürekli darla kanka beni. Aynen. Aynen darla. Bak gördüm bak. Onu alırken bak mesela high'ı aldım mesela. Anladın mı? Hani mesela en basit örneği high'ı aldım. Sonra mesela high'ı aldıktan sonra kanka devam et contest'le. Bak anladın mı? Mesela bir anda aşağıdayım, gördün mü? Mesela burada oturup shield'ımı basabilirim. Mesela hani çok çok iyi bir oyuncuysa tabii sesinizi duyar sizin. Ona göre işte high'ı aldıktan sonra işte vurursunuz. Hani pozisyon yaratırsınız, kendi adamın altına kırarsınız. O size kalmış. Yani mesela örnek veriyorum. Zor bir pozisyonda kaldınız. Mesela kaldınız. Rakip sizi darlıyor. Mesela darlıyor. Mesela gelip bak böyle sizi darlıyor mesela. Sizin o an mesela bak şunu yapmanız gerekiyor, anladın mı? Çıkıp böyle hemen edit açıp çıkmanız gerekiyor. Ama işte o editi faillememeniz gerekiyor arkadaşlar. O edit faillenmeyecek. O editi kaçırırsanız ölürsünüz. Anlatmak istediğim bu. Sadece sakin oynayın. Mesela şu editleri alırken alttan alttan almaya alışın. Mesela ben sürekli üstten alıyorum. Mesela şu pozisyondayken mesela kötü oluyor. Bak şöyleyken o biraz kötü oluyor. Kaçma ihtimali var bunun. Alttan mesela bunu bana takım koçumuz söylemişti. Alttan böyle alırsanız daha iyi. Ben buna alışamadım ama alışmaya da çalışıyorum. Mesela dibindeyken üstten aşağı çekip çekmeniz zor olur. Eliniz yetmeyebilir. Alttan hop garanti. Yani daha garanti oluyor. Bir de mesela edit play'lerine rakiple çok girin. Edit play'lerinden kastım şu. Mesela adamın mesela işte editini alın. Mesela bir dakika dur. Şöyle mesela örnek veriyorum. Adam mesela editini alın, açın. Şunu kırın, kapatın. Hop, anladın mı? Edit play girin rakiple şöyle. Rakip edit play girmeyi unutmayın bak. Bu çok önemli. Mesela örnek veriyorum. Şurayı açın ama göstermeyin kendinize mesela bak. Bak, bak bu benim en çok sevdiğim play'lerden bir tanesi. Dün de yaptım bunu birkaç maçta. Mesela örnek veriyorum. Rakip burada. Siz burayı açtınız. Hop kendini gösterme. Gösterme, hop çık vur, anladın mı? Yani mesela bunu açtıktan sonra direkt böyle zıplayıp vurursan rakip, hani rakip bekliyor çünkü seni. Aim koymuş bekliyor orada. Aç mesela, aç gösterme. Anladın mı? Mesela şöyle play yapabilirsin, anladın mı? Bu tamamen senin editine kalmış. O an ne yapmak istiyorsan onu önceden kararlaştır. Oo, başka ne gösterebiliriz? Bu arada dediğim şeyi unutmayın mesela. Bak şuraya bir tane vurup bunu kapatın mesela. Bak bu çok önemli mesela. Bunu böyle buradaki mavi şey kalsın. Bunu böyle sıkın, dönün şuna hop edit al, anladın mı? Bak bunlar cidden çok önemli. Bunlara kesin dikkat edin. Mesela örnek veriyorum. İki kişi fightlıyorsunuz değil mi? Third party yedin. Mesela örnek veriyorum. Biz seninle fightlıyoruz. Yani sen low'sun, ben de low'um, tamam mı? Turtle'la kendini. Kendini turtle'la. Turtle'la. Mesela turtle'ladık mesela kendimizi, tamam mı? Kendimizi turtle'ladık. Bir kere third party geldiği zaman direkt turtle'ı büyütün abi, anladın mı? Direkt turtle'ı büyütün. Turtle'ı büyütmeniz gerekiyor çünkü arkadaşlar. Turtle'ı büyütmek şart.
Yani hani 4 tane falan yapın. Böyle 8-10 tane yapmayın da bu kadar materyal yoksa. En az 2 tane 3 tane turtle yapın. Çünkü third party dediğiniz zaman hani tek turtle kalırsanız rakibe elbet ses vereceksiniz. Bu sıkıntı. Sonra third party yediğiniz zaman çıkıp high almaya çalışın. Ama dediğim gibi materyaliniz varsa alın. Dönüp böyle high alabilirsiniz. O tamamen sizin o anki şeyinize kalmış. Oo, yeter bu kadar ya. Arkadaşlar yani söyle kanka.
Hı, kestim mi diyecektim de o bir şeylerden düşünelim.
Burayı keserim, sıkıntı değil. Kanka video çok uzun oldu o yüzden.
Ha okey o zaman kanka, yani daha ekstra bir şeyler daha koyabilirim. Ne bileyim, çok basic kaldı gibi, çok böyle az anlattık ya.
Bir sonraki videoda kalsın oğlum.
Ya bir sonraki videoda kalsın işte. Millet merak ediyor.
Okey abi, tamam.
Okey.
Ya yeterli diyorsan okey.
10 dakika geçti mi?
Yeterli yeterli. Geçti canım, 12 dakika oldu.
Ah.
Evet arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Başka öğrenmek istediğiniz ne varsa bunu bana yine o arkadaş gibi yazın arkadaşlar videoya. Videonun altına. Dediğim gibi oyunla alakalı ne öğrenmek istiyorsanız, ne merak ediyorsanız ben bildiğim kadarıyla hepsini size anlatırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çekiliş açıklama kısmında, kesinlikle unutmayın çekilişi. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.